Hocam merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Hocam çok iyiyim. Yeni bir üniteye mi geçiyoruz?
Evet, dördüncü ünite.
Hocam dördüncü ünitemiz nedir?
Weather and emotions.
Neymiş hocam?
Weather, emotions.
En yani hava durumu ve duygu durumu.
Ve duygu durumları. Evet.
E hocam hava durumuna göre duygu durumumuz etkilendiği için mi aynı ünitede?
Aynen öyle, evet. Mesela hava yağmurlu olunca nasıl hissedersin?
Böyle biraz depresif hissederim hocam.
Depresif değil mi? Evet. İşte güneşli olunca mutlu, daha enerjik gibi.
Mutlu.
Evet, öyle bir konu.
Kesinlikle. Çok güzel. O zaman size soracağım.
Haydi başlayalım. Kelimelerle başlıyoruz. About.
Hakkında hocam.
Aha, above.
Above. Bu neydi hocam?
Above üstünde.
Üstünde.
Aha. Afraid.
Korkuyorum hocam.
Korkmak, evet. I am afraid of mesela kalıp olarak. Afternoon.
Öğleden sonra all day bütün gün hocam.
All day. Hı hı. Angry.
Sinirli miyim hocam?
Evet, kızgın. Aha.
Kızgın.
Anxious.
Anxious. Bu neydi hocam?
Bu da gergin, endişeli.
Endişeli.
Aha. At the moment.
At the moment. Şu anda hocam.
Şu an, şimdi yani eşittir now.
Now.
Aha. Autumn, sonbahar ya da fall, ikisi de olur burada.
Sonbahar hocam.
Be careful.
Dikkatli olun hocam.
Dikkatli olmak. Better.
Daha iyi.
Daha iyi, güzel. But.
Ama change değişiklik hocam.
Change. Değiştirmek. Chart.
Chart neydi hocam chart?
Tablo.
Tablo.
Hı hı. Cheerful.
Cheerful. Böyle barışçıl mı?
Neşeli.
Neşeli.
Hı hı. City.
City şehir hocam.
Şehir. Cloudy.
Bulutluymuş.
Bulutlu. Cold.
Cold soğuk.
Soğuk. Crowded.
Kalabalık hocam.
Kalabalık. Crying face.
Crying face ağlıyor mu?
Evet, ağlayan yüz.
Ağlayan emoji evet.
Yani emojilerde de olur ya. Degree Celsius.
Ne bu ölçüyor hocam?
Degree, evet, santigrat derece.
Santigrat derece.
Aha, depress.
Depresyon.
Depresif yani.
Sif.
Aha, öyle. Describe.
Açıklama.
Aha, desert.
Çöl hocam.
Çöl.
Bir de bunun iki S'lisi var hocam, değil mi?
Evet, o da tatlı.
Tatlı.
Güzel. Dry.
Dry kuru.
Kuru. Aha, don't worry.
Hocam be happy.
Don't worry, be happy. Yani üzülme.
Üzülme.
Evet, üzülme. Be happy. Mutlu ol.
Aynen öyle, mutlu ol.
Aynen dediğin gibi. East.
Doğu muydu hocam?
Doğu. Emotions.
Duygular.
Duygular. Energetic.
Enerjisi yüksek.
Enerji. Express.
Express hızlı mı?
İfade etmek.
İfade etme.
Verb, evet, ifade etmek. Fabulous.
Bu neydi hocam, bunu biliyorum.
Muhteşem.
Muhteşem.
Evet.
Fabulous.
Feel.
Hissediyorum.
Foggy.
Foggy. Ne hocam bu?
Aha. Sisli.
Sisli.
Aha. Foggy.
Foggy.
Aha. Forget.
Unut hocam.
Unut, unutmak. Freezing.
Freezing. Donuyorum.
Evet, dondurucu. Öyle, öyle bir soğuk.
Dondurucu.
Aha. Get it.
Getir mi?
Get it, anlamak.
Yok.
Mesela anlatıyorum.
Anladım.
Get it, anladın mı?
Ha, I get it. Evet.
Yeah, I, I got it, anladım gibi.
I got it.
Hailing.
Bunu bilmiyorum hocam.
Dolu.
Dolu.
Dolu yağması, aynen.
Hailing.
Aha. Happy.
Mutlu.
Mutlu. Have a nice day.
İyi günler.
İyi günler. Hot.
Sıcak.
Hungry.
Aç.
Lightning.
Işık.
Işık, e, şimşek hava durumlarında.
Şimşek.
Evet, aha, yıldırım.
Lightning. Okey hocam.
Hı.
Doğru, hava durumuydu.
Evet. Let's see.
Görelim mi hocam?
Hadi bakalım. Hadi görelim.
Hadi bakalım.
Evet. Let's bir kalıp hadi demek. Bundan hemen sonra verb one gelir. Mesela let's go. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Tamam gibi. Like.
Like butonu hocam. Bizde her zaman arkadaşların like ettiği gibi beğen, beğeniyor hocam, seviyor.
Evet. Sevmek, beğenmek. Evet. Look like.
Look like görünüyor.
Evet, gibi görünmek. Çok güzel. Minus, eksi.
Bunu hiç bilmiyorum hocam.
Minus six, eksi altı.
Eksi altı derece, minus six.
Hı hı, evet. Hı hı. Moody,
Moody böyle ne hocam?
karamsar. Hı hı, karamsar.
Karamsar, moody.
Mountain, nervous, gergin.
Dağ, gergin.
Noon, noon, öğlen.
Noon, bilmiyorum.
Evet, evet.
Öğlen, doğru.
At, evet.
Afternoon diyoruz zaten.
Afternoon da öğleden sonra oluyor. Noon tam on iki öğlen.
Doğru hocam.
North, kuzey, <laughs> kuzey.
North Carolina. Ne? Kuzey hocam.
Outside, dışarısı.
Dışarısı.
Partly cloudy,
Hocam bulut partisi değil tabii ki de. Parçalı bulutlu.
güzel, parçalı bulutlu. Pen friend, ha, mektup arkadaşı diyelim biz ona.
Kalem arkadaşı. Mektup arkadaşı.
Evet, picture, resim.
Resim.
Quiet, sessiz.
Sessizlik.
Rain, yağmur.
Yağmur.
Rainy, yağmurlu.
Lu.
Güzel. Read, okumak.
Oku.
Repeat, evet, tekrar etmek.
Tekrarlamak hocam.
Sad, üzgün.
Üzgün.
Scared, evet, korkmuş.
Korkuyor hocam.
Sleepy, uykulu.
Uykulu.
Small, smile, evet, gülümsemek.
Küçük. Gülümsüyor.
Snow,
Snow hocam buz, kar.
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 Evet, snowy dersem karlı, bu adjective hali oluyor.
Karlı.
Sound, sound,
Neymiş hocam? Sound, ses hocam.
ses, güzel. South, güney, harika.
Bu güney miydi?
Spring, ilkbahar, evet.
Hocam bu ilkbahar gibi duruyor.
Storm, fırtına.
Rüzgar mıydı hocam bu? Fırtına.
Hı hı. Stormy dersem fırtınalı.
Fırtınalı.
Summer, yaz.
Yaz hocam.
Sunny, güneşli.
Güneşli.
Sunglasses, güneş gözlüğü.
Güneş gözlüğü.
Surprise, surprise, evet, şaşırmak.
Ne oldu hocam? Sürpriz mi oldu? Şaşırdım.
Hı hı. Temperature, sıcaklık.
Sıcaklık.
Thunder, gök gürültüsü.
Thunderbolt. Ne hocam? Gök gürültüsü.
Hı hı. Today, umbrella.
Bugün hocam. Şemsiye.
Upset, üzgün.
Üzgün mü?
Usually, genellikle.
Genellikle.
Warm, ılık.
Sıcak. ılık.
Bu da evet. Weather, hava.
Weather hava durumu. Hava.
Ha ha. Weather condition, hava durumu.
Hava kirliliği.
<laughs> O pollution'dı.
Hava durumu.
Karıştı. Ha, weather condition, hava durumu.
Pollution'da hocam.
Peki. Weather forecast, bu da hava raporu, hava tahmin raporu.
Ha bu ne hocam? Çok güzel hocam.
West, ne?
Ne hocam?
West, batı.
Batı.
Windy, rüzgarlı.
Rüzgarlı.
Winter, kış.
Kış.
Worried, endişeli, güzel.
Endişeliyim hocam.
Şimdi,
Hocam bu ünitede bayağı kelime varmış.
evet evet kelimeler çok fazla
Yani bu üniteyi halleden bence hayatta kalır hocam.
diyorsun. <laughs> İngilizceyi halletmiş oluyor.
İngilizce kesinlikle halleder.
İyi, hadi bakalım. Şimdi ikinci bölümde match the words with the pictures. Hazır mısın?
Olur hocam.
Şimdi ilk resim geliyor. Burada hangisi uygundur? Nasıl bir hava var burada?
Hocam bu ilk resme sanki foggy yani sisli mi diyeceğim.
Foggy, güzel, aynen. İkinci resim.
Fırtına var. Stormy mi diyeceğim, windy mi diyeceğim hocam işte.
Ne, buna mı? Buna ikisi de olur aslında ya.
Hocam işte ikisine diyorum o zaman, ikisinden birisi hangisini kabul ederseniz.
Tamam, buna
Buna Windy diyelim hocam biz.
Bence buna stormy ya. Bu bayağı bu, bu neyse.
Buna stormy, evet, çok güçlü.
İki, stormy. Fırtınalı değil mi?
Olur hocam.
Üç.
Hocam bayağı burada kar, buzlar var.
Dolu yağmış orada.
Dolu yağmış.
Neydi dolu?
Dolu yok. Hailing.
Hailing. Çok güzel.
Hailing.
Dolu. Hailing. Peki son yanındaki.
Hocam güneş, sunny zaten.
Sunny. Onu geçtik. Peki burada bayağı bir üşümüş biri var.
Çocuk çok üşümüş.
Donmuş.
Donmuş hatta. Ona ne diyebiliriz hocam biliyor musunuz? Freezing.
Freezing. Çok güzel.
Freezing.
Peki diğeri şemsiyesi uçuyor neredeyse.
Şemsiye gidiyor. Windy hocam bu artık yani.
Windy. Harika. Peki.
Aynen, bayağı rüzgarlı. Yağmurlu bir hava bakıyoruz. Rainy hocam.
Rainy. Harika. Peki bir sonraki resim.
Hocam bir sonraki resim lightning.
Böyle ışıklar. Lightning. Aynen.
Lightning.
Şimşekler çakıyor. Peki.
Hocam bu parçalı bulutlu. Buna ne deriz? Cloudy.
Cloudy. Çok güzel. Ve son resim.
Hocam bu zaten neydi? Bakıyorum, düşünüyorum. Bu ne yani, burada yok ki hocam. Ha, snowy hocam.
Snowy.
Hocam karlı.
Olmasına gerek mi var karda snowy?
Evet. Karlı hocam.
Ne yaptın? Kartopu oynadın mı?
Hocam oynadım.
Wow, harika.
Kendi başıma.
<laughs> Evet, şimdi geldik bir sonrakine.
Bayağı eğlenceliydi.
Find the odd word.
Nedir hocam?
Yani farklı olanı. Evet, buluyoruz.
Buluyorum.
Şimdi birinciye bakalım. Winter, fall, spring, sunny.
Hocam winter kış, fall sonbahar, spring ilkbahar, sunny de güneşli.
Hmm. Evet. Hmm.
Demek ki sunny fark.
Hangisi farklı? Sunny farklı değil mi? Diğerleri seasons yani mevsim.
Evet.
Peki ikiye baktım. Weather, windy, stormy, foggy.
Hocam weather hava demekti.
Evet.
Windy rüzgarlı, stormy fırtınalı, foggy sisli demekti.
Hı hı.
Demek ki weather alakası.
Evet. Weather'ı çıkardım. Harika. Peki üçe baktım. Angry, happy, energetic, cloudy.
Hocam çok bariz cloudy.
Hmm. Diğer anlamları neydi?
Hocam angry kızgınım, happy mutluyum, enerjikim ve cloudy'yim.
<laughs> Enerjik. <laughs> Evet, harika.
Bulutluyum.
Çok güzel. dört. Umbrella, t-shirt, sunglasses, swim.
Hocam umbrella demiş, şemsiye demiş, tişört, tişört hocam zaten.
Hı.
Sunglasses güneş gözlüğü demiş ve swim yüzüyor hocam. Burada hangisi mantıksız? Hepsi mantıksız hocam.
Hepsi, <laughs> hiçbiri olmamış.
<laughs> Olmadı, hepsini atıyorum ben.
<laughs> Şöyle bakalım. Umbrella, şemsiye, evet, isim. T-shirt, tişört bu da isim.
İsim.
Sunglasses, bu da isim.
O da isim.
Swim, yüzmek, bu bir fiil, verb.
Ha bu evet fiil hocam.
Dolayısıyla bunu attım. Peki beşe geldim. Foggy, lightning, spring, partly cloudy.
Hocam şimdi foggy sis, lightning şimşekler çakıyor.
Hı hı.
Spring ilkbahar ve partly cloudy. Bu neydi hocam?
Parçalı bulutlu.
Parçalı bulutlu demek ki spring burada alakasız.
Spring'i burada çıkartıyorum. Harika. Çok güzel. Vallahi kelimeleri hemen kaptın.
Çok güzel hocam. Hocam bunları kaptım evet.
Çok iyi. Peki bakalım yeni kelimelere. Şimdi yukarıda verilen kelimeleri bana tabloya yerleştirmeni istiyorum. Yani bunlardan hangisi positive feelings, hangisi negative feelings, hangisi weather conditions.
Hayırlısı hocam.
Hazır mısın?
Hazırım hocam.
Hadi bakalım bir ilkini. Worried.
Hocam worried böyle negatif feeling bence. Çünkü endişeliyim.
Evet, güzel. Peki lightning.
Hocam bu weather condition hava durumu.
Hı Hı hı.
Çünkü şimşekler çakıyor.
Güzel. Peki nervous.
Bu da negatif feelings hocam. Burada da neyim hocam? Gerginim.
Gergin, sinirli. Güzel. Moody.
Moody yine negatif hocam. Ne oluyor hocam bu?
Neydi?
Neydi bu?
<laughs> E, negatif olduğunu biliyorsun.
Onu biliyorum hocam da.
Evet. Depresif, karamsar.
Depresif bir kelime.
Karamsar, moody. Evet. Cheerful.
Cheerful, positive feelings diyorum.
Aha.
Ve ne demekti hocam bu?
Neydi? Neşeli.
Neşeli demek.
Stormy.
Stormy. Hocam bunu weather condition alıyoruz tabii ki de, fırtınalı.
Güzel. Peki energetic.
Hocam bunu positive feelings.
Güzel. Enerjik hatta, evet.
Aynen.
Cloudy.
Weather condition bulutluymuş.
Bulutlu. Güzel. Hailing.
Hailing yine weather condition.
Neydi?
Dolu yağıyor hocam.
Dolu yağıyor. Anxious.
Anxious hocam negative feelings.
Evet, bu da neydi? Endişeli, gergin.
Endişeli.
Windy.
Yine weather condition hocam rüzgarlı.
Rüzgarlı. Harika. Happy.
Mutlu positive feelings hocam.
Hı hı. Positive feeling. Careful.
Positive feelings hocam.
Pozitif. Dikkatli olmak değil mi?
Dikkatli ol.
Pozitif. Depressed.
Adından belli hocam, negatif.
Negatif. Aynen. Süper. Şimdi ünitede geçen kalıplar şöyle. İşte what is the weather like? Hava nasıl? Hava durumunu sorarken. Ya da how is the weather today? Bugün hava nasıl? Tamam mı? Cevap verirken nasıl?
Tamam hocam.
Ne diyebilirim? İşte it's rainy, yağmur. It's snowy, karlı. It is sunny, güneşli gibi cevaplar verebilirim.
Bilirim.
Aynen öyle. What is temperature today? Bugün hava kaç derece mesela? Ya da işte what is temperature in Ankara? Cevap verirken nasıl cevap vereceğim bunlara da? It's five degrees Celsius. beş santigrat derece. Ya da it's minus six. Eksi derece verirken de evet başına minus diyorum.
Eksi altı dereceymiş. Minus.
Tamam mı? Evet, bu şekilde soracağım. Ve nasıl sorabilirim başka? How do you feel on rainy days? Dedik yani emotion, duygular da vardı ünitede.
Nasıl hissediyorsun yağmurda diyor.
Evet, yağmurlu havalarda nasıl hissedersin? How do you feel? İşte I feel moody. Karamsar, depresif hissederim gibi.
Evet. Düşük hissediyorum diyor.
Ya da işte how do you feel on sunny days? Mesela.
Çok güzel. Güzel havalarda nasıl hissediyorsun?
Ne dersin? Ha, güneşli.
I feel perfect hocam.
Bir enerjitik değil mi?
<laughs> Hep ya.
Hep bunları söyleyebilirim.
Tabii tabii canım.
Harika.
Evet hocam. Full happy.
Güzel. Aynen. Peki geldik diğer alıştırmamıza şimdi.
Nedir hocam alıştırma?
Buradaki chart'a bakıp bana hava nasılmış söylemeni istiyorum. Mesela ilkini ben yapayım.
Tamam.
Ya da sen başla. Nasıl istersen.
Yo, siz yapın hocam.
Tamam. İstanbul burada. İstanbul is cloudy today. Bugün hava bulutlu.
Bulutluymuş hocam.
Evet. And it is seven degrees Celsius.
Ve yedi derece miymiş hocam?
yedi derece. Evet. Şimdi.
Hocam ben buradan İzmir'i seçiyorum.
Hmm.
Ama seçme hakkım var mı yoksa Kars'ta mı yapacağım?
Yok, ikisini de yapacaksın. <laughs>
İkisini de yapacağım. O zaman Kars'tan başlıyorum hocam.
Evet. Kars.
Kars is hocam snowy and hocam it is minus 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 mıydı?
Snowy. Minus. Aha.
Minus five degrees Celsius.
Güzel, harika. Peki, what about İzmir?
Hocam İzmir is perfect always. Şimdi bakıyoruz. İzmir is hocam rainy and eleven degrees Celsius diyeceğim ve Konuyu kapatacağım hocam.
Rainy. Harika, çok güzel. Evet, noktayı koydun.
Kesinlikle.
Harika, çok iyiydi. Şimdi geldik. Birkaç tane ben test sorusu koydum buraya. Ünite ile ilgili.
Olur hocam.
Bakalım mı? Hadi bakalım ilk soruya. Yukarıdaki paragrafa göre Meg'in şu anki hissiyatını gösteren seçenek hangisidir? Yani duygu durumunu soruyor aslında burada.
Anlayacağız.
Bakalım ne diyormuş? Meg and I are at home.
Evde oturuyorlar hocam.
Evet, Meg'le beraber. We want to go out but we can't.
Dışarı çıkmak istiyorlar ama gidemiyorlar.
Gidemiyoruz. It's quite windy today.
Bayağı rüzgarlıymış hocam bugün.
Evet. It may be stormy in the afternoon.
Belki fırtına da olur öğleden sonra diyor.
Evet. I feel energetic on sunny days, but I don't like cloudy and rainy days.
Yani diyor böyle güneşli günlerde diyor kendimi iyi hissediyorum ama diyor böyle havaları sevmiyormuş hocam, yağmurlu ve bulutlu günleri.
Bulutlu günleri. Meg is upset too.
Meg de üzgün diyor hocam.
Üzgün. Evet. Peki. Hangisi burada peki emojilerden?
Hocam çok belli, Ceyhan.
Ceyhan değil mi? Üzgün, upset. Dol.
Büyük upset hocam.
Baya baya depresif olmuş. Peki. Harika. Cevabım C.
Ceyhan.
Peki diğer soruya bakalım. Yukarıda verilen boşluğa uygun olan ifade hangisidir?
Hangisidir hocam?
Bakalım. It's cool and windy today.
Soğuk ve rüzgarlı diyor.
Serin. Ha, serin ve rüzgarlı bugün hava demiş.
Serinli.
Ne sormuş olabilir ki? Bu cevabı veriyor.
Bence havayı sormuş hocam belli ki.
Bakalım. How do you feel today?
Bugün nasıl hissediyorsun dersen bunu söylemem hocam.
Değil mi? Cool and windy demezsin. <laughs> Rüzgarlı hissediyorum.
Demezsin hocam.
Peki. What is the weather like?
Hocam galiba bu bizim aradığımız.
Hava nasıl bugün? Cool and windy. Bunu derim. Güzel. What is the temperature?
Bunu da arkadaşına sormazsın hocam ama bu da değil sanki.
Burada sıcaklık. Burada zaten bir derece vermesi lazım.
Sıcaklığı soruyor. Vermemiş.
Yani beş altı derecedesi anlarım. What is the season there?
Hocam mevsimi soruyor. Hani arkadaş bu da olmaz.
Evet. Burada cevap ne ver-, verebilirdi bu soruya? Spring derdi.
How long you sleep derim hocam.
Ha?
Demem hocam bir şey.
<laughs> What is the season derse buna cevap olarak da spring, summer, fall, winter değil mi? Bunları vermesi lazım.
Evet hocam.
O yüzden dediğin gibi cevap Bursa. What is the weather like? It's cool and windy diyebilirim.
Windy. Çok güzel hocam.
Pekala. Evet, geldik. Idiom.
Deyimimize mi geldik hocam?
Evet, deyime geldik. Go bananas.
Muzlara mı gidiyoruz hocam?
Muzlara gidiyoruz.
Ne demek hocam?
Ne demek? Become extremely angry.
Bayağı sinirlenmek hocam.
Çıldırmak, delirmek yani.
Deliriyorum.
Evet, öyle bir sinirlenmek. Mesela Sarah will go bananas when you tell her the news.
Aa, haberleriniz bu yeni şeyleri duyunca diyor delirecek diyor.
Delirecek diyor, çılgına dönecek, çıldıracak.
Ama bu negatif anlamda değil mi hocam?
Tabii tabii negatif anlamda.
O zaman hocam ben de şöyle yapayım, yorumlara kendi cümlemi yazayım.
Hı hı. Yaz.
Ve arkadaşlar da yazsınlar.
Tamam, ben de oradan kontrol edeyim.
Olur hocam.
Tamam.
Hocam bitirdik mi?
Bitti.
Çok güzel. Bu ünite bitti mi?
Ünite bitti.
Müthiş bir video arkadaşlar. Bir üniteyi bitirdik. Hocam bir sonraki videoda ne işliyoruz?
Evet, bir sonraki videoda ünite beş at the fair.
At the fair. Ne demek hocam?
Evet, Panayır'a gidiyoruz. Panayır'a.
Panayır'a gidiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar o zaman bir sonraki videoya da sizleri yine bekliyoruz. Bu videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hocam o zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.